Bunlar bizim sporcularımız. Avrupa şampiyonu, dünya üçüncüsü olan sporcularımız var.
Türkiye'deki 8 altın madalyanın 5 tanesini sporcularımız aldı.
Tüm özel kardeşlerimizin Engelliler Günü'nü bir kez daha kutluyorum. Engelleri kaldırdığımıza inanıyoruz. Gerçek engelin bedende değil, zihinlerde olduğuna inanıyoruz. Binlerce insana burada şifa olduk. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu çalışmalarımızı artırarak da devam edeceğiz.